Koruma kararı var değil mi sizde?
Evet.
Çocuklar siz hiç gözükmeyin şöyle. Şükran abla kahvaltı bu mu?
<laughs> Yok. Zeynep şeyde Kur'an kursunda yatılıda.
Hı hı.
Anne dedi pasta yap, yaptım ama bitirdiler çocuklar. Ben 11 çocuk annesiyim.
Hı hı.
80 doğumluyum. 12 yaşında anne olunca 77 yazdılar kimlikte. 12 yaşında anne olunca 12 yaşında.
12 yaşında anne mi oldun abla?
Kızımla aramızda 12, 12,5 yaş. 80 doğumluyum. Sokakta oynarken gelin oluyorsun dediler, giydirdiler, elbiseleri gönderdiler. Bir yıl sonra da anne oldum. Anne olurken de kızım doğunca odanın içinde çizgi çiziyorum, oynuyorum içeride. Kızım düştü kucağımdan. Bir göğsümü veriyorum, dünya ahiret kardeşimsin, birini vermiyorum. Göğsüm patladı. O zamandan beri lenf nodlarım azmış, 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 işte lenf kanseri oldum. Battaniye sardım, bıraktım bir köşeye indirdim çocuğu.
Çocuk haklı.
Eltim geldi dedi, Fatma nerede? Dedim Fatma öldü, kurtuldum ondan, babasına söyleme. Ondan sonra Fatma'yı çıkardı battaniyenin içinden. Urfa'nın sıcağını bilirsiniz.
Hı hı.
Suyun içine koydu Fatma'yı, su döktü üstüne. Fatma vah vah diye ağlamaya başlayınca benim çocuğum olduğunu anladım o zaman. Sarıldım ona, ağladım. Onları bırakmadım işte, babalarından ne kadar eziyet çektiysem ben çok o zaman anladım ki canlı yani, oyuncak değil.
Kendine gelince o zaman anlıyorsun çocuk.
Çocuğum yani, sarıldım ona.